İşyeri bina ve eklentilerinde alınacak diğer önlemler. Acil çıkış yolları ve kapıları. İş yerlerindeki bütün acil çıkış yolları ve kapılarının doğrudan dışarıya veya güvenli bir alana açılması sağlanmalı ve önlerinde ya da arkalarında çıkışı önleyecek hiçbir engel bulundurulmamalıdır. Acil çıkış yolları ve kapılarının sayısı, nitelikleri, boyutları ve yerleri yapılan işin niteliğine, iş yerinin büyüklüğüne, kullanım şekline, iş yerinde bulunan ekipmana ve bulunabilecek azami kişi sayısına göre belirlenmelidir. Acil çıkış kapılarının acil durumlarda çalışanların hemen ve kolayca açabilecekleri şekilde dışarıya doğru açılır ve panik anında kolaylıkla açılabilecek şekilde olması gerekir. Raylı veya döner kapılar acil çıkış kapısı olarak kullanılamaz. Acil çıkış kapıları kilitli veya bağlı olmaz. Aydınlatılması gereken acil çıkış yolları ve kapılarında elektrik kesilmesi halinde yeterli aydınlatmayı sağlayacak ayrı bir enerji kaynağına bağlı acil aydınlatma sistemi bulundurulmalıdır. Ayrıca tüm çalışanların görebileceği bir yerde iş yerine ait tahliye planı da bulunması gerekir.